Daha örnek vereyim. Bunu verdim bilmiyorum da ben burada bir arkadaş bizim sohbetimize gelmişti. O anlatmıştı da çok hoşuma gitmişti. Ondan dolayı bir daha anlatacağım. Mesela bir gün Efendi Hazretleri'nin e, dükkanı vardı sitelerde, hırdavatçı dükkanı. Bu arkadaş anlatıyor. Ben e, tabii sordu bize kimlerdensiniz falan diye, e, tarikat mensubusunuz falan diye. Ben de söyleyince ben de ya sizin efendinizi tanıyorum dedi yani Abdullah Farûkî'yi. Ben de zaten onun yerine gider dedi alışveriş yapardım falan diye söyleyince ben dedi bir gün dedi bir şeye şahit oldum dedi. Yani ben böyle bir şey görmedim hiç hocam dedi. Bir gün alışverişe gittim dedi hırdavatçı dükkanına Efendi Hazretleri dedi. Ee, kendisi zaten şeyden değil yani dışarıdan bir vatandaş öyle diyeyim, dışarıdan bir çocuk. Bir tane dilenci geldi dedi. Dilenci dedi ki Hacı Baba Allah rızası için işte bir şeyler ver falan. Bak rahmetli Efendi Hazretleri Hacı Baba derken e, oradaki insanlar zaten hep Hacı Baba derdi. Çünkü Efendi Hazretleri iş yerindeyken veya diğer yerlerde de öyle sırtında altın yaldızı, cübbeler, başında sarıklar falan öyle gezmezdi. Yani sıradan yani insan diğer insanlar ne giyiyorsa işte mübareğin mesela iki üç çeşit şey vardı sadece şalvarı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bak sünnetlerinden bir tanesi. Konu konuyu açıyor ama bunlar hep unutulmuş sünnetler yani abi sünnetler. Biz elbise dolabımızı açtığımız zaman onlarca şey görüyoruz değil mi? Gömlekler, onlarca bilmem pantolonlar falan. Rahmetli Efendi Hazretleri'ne ben hayatı boyunca, hayatım boyunca yani onunla beraber olduğum zaman boyunca birkaç tane renkte şalvar vardı bu arada. Birisi siyah, siyah giydiği renklerden bir tanesiydi. Öbürü bazen de gri renkli şalvar vardı değil mi? Sadece iki çift ayakkabısı vardı mesela mübarek. Birisine böyle e, günlük giydi, diğerleri de böyle misafirler falan giderken giydi. Yani baktığın zaman Peygamber Aleyhisselam'ın işte ahlaklarını onda e, canlı bir şekilde görebiliyorsun. O çocuk mesela diyor ki bir tane dilenci geldi, işte Allah rızası için Hacı Baba bir şeyler ver falan dedi. Tabii efendi dedi çıkarttı cebinden biraz para verdi. Allah razı olsun Hacı Babam dedi <laughs> diyor. Ee, bir daha çıkarttı verdi. Allah razı olsun işte daha fazla dua etti. Sonra bir daha çıkarttı verdi. Böyle diyor hocam diyor. Böyle diyor. Belki yedi sefer diyor. Artık adam dedi ki diyor dilenci ya yeter Hacı Baba zaten yeterden fazla verdin artık <laughs> dedi diyor. Duayı bıraktı artık o bile yeter deyince. E, şimdi Efendi Hazretleri de güldü diyor o da. Sonra e, dedi ki diyor o şeye dilenciye, sen dedin ki işte ben verdiğim zaman Allah razı olsun dua ettin. Ben de Allah razı olsun deyince tabii ki bu yani senin dilinle bir dua belki Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmamıza vesile olacak. Bundan dolayı yine verdim. Ondan sonra bir daha dua ettin yine verdim. Çünkü sen o sen istedin, istediğin zaman vermen lazım. Bak işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ayrı bir ahlakı. Peygamber aleyhisselam bak bir gün bir tane adam geliyor bedevi değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey istiyor, bir şeyler istiyor. Tabi Peygamber aleyhisselam veriyor ama adam hoşnut olmuyor.
Çok fazla <laughs> memnun olmuyor yani, verdiğini azımsıyor biraz. Tabi diyor ki Efendimiz Aleyhisselam sen diyor hoşlandın mı? Diyor ki bu diyor çok az oldu ya Muhammed diyor. Daha yeni İslam'a girmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Neyse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu alıyor evine götürüyor. Evine götürüyor, sonra daha fazla şeyler veriyor. Adam tabii çok hoşnut oluyor. Ama sahabe Efendimiz öfkelenmiş yani. Adam işte hoşnut olmadığını söyleyince öfkelenmiş böyle. Sahabeler biraz üzerine yürüyecek gibi olmuş. Peygamber Aleyhisselam tabii insanları tutuyor. Yani sakin olun, sakin olun diyor yani. Sonra evine götürmüş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ona tabii istediği kadar ne elinde de ne mevcutsa onlardan veriyor. Diyor ki memnun oldun mu şimdi diyor. Memnun oldum ya Resulallah diyor. Allah diyor seni ve aileni büyük ecirlerle ecirlendirsin e, diye dua ediyor. Diyor ki ben diyor senden bir şey istesem acaba yapar mısın? Ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kibarlığa bak ya. Yani işte ahlak bu kardeşim yani. Ahlak bu. Yani Müslümanların içerisinde kaybettikleri, yitirdikleri ahlaklar e, o kadar çok ki bu da onlardan bir tanesi. İçimizde öyle bir nasıl diyelim bir öfke var ki tarifi imkansız insanlara karşı falan ya. Ya yani ben bilmiyorum. Mesela Peygamber Aleyhisselam kendisine bu kadar sıkıntı veren, yani insanların önünde bile bu kadar laf söyleyen adama ne yapıyor? Götürüyor onu, veriyor bir şeyler daha da memnun olsun diye. Bir kendinizi onun yerine koyun. Sen adama bir şeyler vermişsin, adam diyor ki ya bu nedir ya? Bu verdiğin şey ne işime yarar falan. Ne yaparsın? Ya kardeşim git başımdan dersin ya, böyle sen Allah için bir şey istiyorsun, ben verdim sen de memnun olmuyorsun. Bu ne demek dersin. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle yapmıyor işte. Ne yapıyor? Alıyor götürüyor evinde, ona istediği şeyleri veriyor, memnun ediyor. Diyor ki ben diyor sana bir şey <laughs> söylesem yapar mısın diyor. Tamam ya Resulallah diyor. Adamın kalbi o kadar yumuşamış ki demin ya Muhammed diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ya Resulullah'a çevirdi. Ama onun tabi gönlündeki iman da değişti. Keşke onun ayaklarının tozu olsa yani. Çünkü o insanlar sahibi oldular elhamdülillah.